Dengelememiz gereken en önemli faktörlerden birincisi ihtiyacımız olan kadar alabilmek. İkincisi bedenimizdeki havayı komple değiştirebilmek. Yani ventilasyon dediğimiz havalandırma sistemimizdeki tüm havayı regüle etmek, dışarı çıkartmak ve temiz havayı içeri almak. Çünkü belli kas grupları kasılı kaldığında, özellikle batın bölgesinde, diyafram bölgesinde, alt akciğerlerimizde hava sıkışıp kalıyor ve çok fazla dönüşmüyor. Orada bir korkuyla <gasps> deyip kalıyor. Aldığımız oksijen üst akciğerlerde dolaşıp geri çıkıyor. Ama alt akciğerlerdeki havanın da ventilasyonla dışarıya atılması, yerine yeni havanın alınması oradaki dokuları besler. Çünkü bekleyen hava orada bir şekilde işlevini kaybedip zehre dönüşebiliyor ve sizin karın bölgenizdeki, batın bölgenizdeki kasların hareketini baskılıyor. Çünkü bir hava var, bir basınç var. Halbuki diğer dokular hareket etmek istiyor, karaciğer buradan hareket etmek istiyor, böbrekler kanı süzmek istiyor, bağırsaklarınız hareket etmek istiyor. Peristaltik hareketleri var bağırsakların, mideniz hareket etmek istiyor, pankreasınız hareket etmek istiyor, dalağınız hareket etmek istiyor. Ama alt akciğerlerde tuttuğunuz hava ne yazık ki bir basınç unsuru olarak oradaki iç organların hareketini baskılıyor. Baskıladığı zaman da maalesef hem peristaltik hareket, hem karaciğerin kanı süzmesi, böbreklerin kanı süzmesi, dalağınızın çalışması, midenizin çalışması, pankreasınızın çalışması baskılanıyor. Bu baskılanınca maalesef ki dolaşım sistemi de bozuluyor arkadaşlar. Kan gidiyor ama orada bir basınç var, katı bir kütle var. Yeterince esneyip gevşeyemiyor. İç kaslarımızın hareketli olabilmesi için iç ve dış basıncımızı çok iyi kontrol ediyor, gözlemliyor olabilmemiz icap eder. Bunun için de nefes alışverişlerinizde bol bol diyafram çalışması yapmanız hem bağırsak sağlığınızı, hem karaciğer sağlığınızı, hem böbrek sağlığınızı, hem pankreas sağlığınızı, hem dalak sağlığınızı doğrudan etkiler, iyileştirir. Daha da derin bir bilgi vereyim. Rahim ve cinsel fonksiyonları düzenler, oralara giden kan akışını da güçlendirir. Cebinizde dursun, belki bir yerlerde lazım olur. Hepinize selamlar, sevgiler olsun.